Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle kablolu ağ geçidini inceleyeceğiz. Ağ geçidi nedir, ne işe yarar ve nasıl kullanılır? Gelin hep beraber detaylara bakalım. Ağ geçidi, Zigbee protokolü ile çalışan akıllı cihazlarınızla evinizdeki internet ağı arasında köprü görevi görür. Böylece cihazların internete bağlanmasını sağlayarak Xenon Smart uygulaması ile kontrol etmenizi sağlar. Kutu üzerinde ürünün görseli, teknik özellikleri ve cihazı nasıl kullanacağınızı detaylı bir şekilde anlatan Türkçe kullanım kılavuzuna ulaşabileceğiniz QR kod bulunur. Kutu içeriğinde bir ağ geçidi, bir USB Type-C kablo ve bir kullanım kılavuzu yer alır. Cihaz, Zigbee 3.0 protokolü ile çalışan cihazları Ethernet bağlantısıyla internete çıkarır. 78 mm çap, 25 mm derinlik ölçüleri ve yalnızca 54 gram ağırlığıyla evde veya ofiste herhangi bir yere rahatlıkla konumlandırılabilir. Cihazın bu bölümünde yer alan bağlantı butonu eşleşme modlarının kontrolünü sağlar. Butona 6 saniye basılı tuttuğunuzda mobil uygulamayla eşleşme modu etkinleşir. Durum göstergesi kırmızı renkte sabit yanar, mavi renkte hızlı bir şekilde yanıp söner. Ağ geçidinin montajı oldukça zahmetsizdir. Yalnızca iki adımdan oluşur. Kutu içerisinden çıkan USB Type-C kablonun bir tarafını cihazın güç girişine, diğer tarafını 5 volt 1 amper güç sağlayan uygun bir adaptöre bağlayarak cihaza güç sağlayın. Ethernet bağlantı portuna modem ya da ağ yönlendiricisinden gelen ağ kablosunu bağlayın. Unutmayın, güç adaptörü kutu içeriğinde yer almadığından dolayı uygun adaptörü sizin temin etmeniz gerekir. Xenon Smart Zigbee Ethernet ağ geçidini kullanabilmek için akıllı telefonunuza ya da tabletinize Xenon Smart mobil uygulamasını indirmiş olmanız gerekir. Mobil uygulamayı daha önce indirdiyseniz mevcut hesabınızla giriş yapabilirsiniz. Mobil uygulamayı indirmediyseniz ürünün üzerinde ya da kullanım kılavuzunda yer alan QR kodu mobil cihazınıza okutarak veya Google Play Store ya da App Store'da Xenon Smart uygulamasını arayarak mobil cihazınıza indirebilirsiniz. İndirdikten sonra uygulamayı açıp kaydol butonuna dokunun. E-posta adresinizi girdikten sonra gizlilik politikası ve hizmet sözleşmesini okuyup kabul edin. Ardından doğrulama kodu al butonuna dokunarak e-posta adresinize gelen doğrulama kodunu girin. Son olarak hesabınız için güçlü bir şifre belirleyip kayıt işleminizi tamamlayın. Xenon Smart Zigbee Ethernet ağ geçidini mobil uygulamayla eşleştirmeden önce telefonunuzun Wi-Fi ve Bluetooth özelliklerinin açık olduğundan ve Xenon Smart uygulamasının bu özelliklere erişim iznine sahip olduğundan emin olun. Eşleştirme işlemini gerçekleştirebilmeniz için telefonunuzun internet erişiminin olması ve cihazı bağlamak istediğiniz Wi-Fi ağına bağlı olması gerekir. Eşleşme modu etkinleştirildiğinde durum göstergesi kırmızı renkte sabit yanar, mavi renkte hızlı bir şekilde yanıp söner. Durum göstergesi bu şekilde değilse cihazı eşleşme moduna almak için bağlantı butonunu 6 saniye basılı tutun. Ardından mobil cihazınızdan Xenon Smart uygulamasının ana sayfasında yer alan artı butonuna ve ardından cihaz ekle butonuna dokunun. Cihaz ekleme sayfası açıldığında uygulama yakında bulunan ve eşleşme modunda olan cihazları otomatik olarak tarayacak ve bulunan cihazları ekranda listeleyecektir. Cihaz gözüktüğünde üzerine dokunun. Eşleştirme işlemi başarıyla tamamlandığında cihazınız eklediğiniz ev içerisine kaydedilecek ve kullanıma hazır hale gelecektir.
Xenon Smart mobil uygulamasına kaydedilen ağ geçidinin ana ekranında cihaz bilgileri ve ayarlarına ulaşabileceğiniz bir buton yer alır. Bu menüde cihaz ismini özelleştirme, cihazı farklı Xenon Smart hesaplarıyla paylaşma, uygulamayı telefon ana ekranına kısa yol olarak ekleme, cihazı mobil uygulamadan kaldırma gibi işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Ana ekran üzerinde cihaz bağlantı durumunu, bağlı Zigbee cihazları görüntüleyebilir, Zigbee cihaz ekleme işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Ağ geçidine Zigbee cihaz eklemek için öncelikle eklemek istediğiniz cihazı eşleşme moduna alın. Cihazı eşleşme moduna nasıl alacağınızı öğrenmek için cihazın kullanım kılavuzuna başvurabilirsiniz. Ardından cihaz ekle butonuna dokunun. Bu esnada durum göstergesi mavi renkte hızlı, kırmızı renkte yavaş bir şekilde yanıp söner. Açılan ekranda cihaz eşleşme modunda butonuna dokunun. Cihazın bulunmasını bekleyin ve bulunduğunda ileri butonuna dokunun. Eşleşme işlemi başarıyla tamamlandığında cihaz mobil uygulamaya eklediğiniz evin içerisine kaydedilerek kullanıma hazır olacaktır. Zigbee cihazlarınızı Ethernet üzerinden internete bağlayan ağ geçidi hakkında her şeyi öğrendiniz. Evde ya da ofiste keyifle kullandığınız akıllı cihazlarınızı Xenon Smart mobil uygulamasıyla etkili bir şekilde yönetmenizi sağlayan ağ geçidi hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak ve ürünü satın almak için video açıklama bölümünde yer alan linke hemen tıklayın.